Son on yılda insanlar gökyüzünden düşmeye başladı. Kıyafetsiz, tamamen çıplak ve yüzlerinde ürkütücü bir gülümsemeleriyle. İlk başlarda sadece birkaç taneydi. Fakat daha sonra yüzlerce ve binlercesi aynı anda düşmeye, evleri ve arabaları parçalamaya, otoyolları yıkmaya başladı. En son ve en rahatsız edici keşfi yapan Çinli bir kadındı. Düşen vücutlardan birini tanıdığını, çok eski bir akrabası olduğunu söyledi ve bunu iddia etti. Ardından kimlik doğrulama sayısı da arttı. İnsanlar ölü akrabalarını videolardan ve haberlerde ve ceset yığınlarının arasında aramaya başladı. Kimse neden geri döndüklerini, gökyüzünden düştüklerini açıklayamadı. Daha stresli olansa vücutları yaktıktan ya da gömdükten kısa bir süre sonra tekrar düşmeye başlıyorlardı. Ne yaparsan yap onlardan kurtulamıyordun. Düşen cesetler yüzünden ölen insanların sayısı gittikçe arttı. Ve çok geçmeden onlar da geri gelmeye başladı. Annem arabasının üstüne düşen cesedin onu ezmesiyle ölmüştü. Ertesi hafta haberlerde bir uçağın kanat motoruna girip uçağın düşmesine sebep olan bir ceset vardı. Televizyonda annemin sırıtan yüzünü gördüm. Onu hiç bu kadar mutlu görmemiştim. Ve derler ki cehennemde yer kalmadığında ölüler mezardan çıkıp yürümeye başlar. Peki ya cennette yer kalmadığında?